Bir zamanlar ormanın kıyısında yıldızlara bakan küçük bir kulübede yaşayan bir çift vardı. Onlar büyüyle iç içe ama sıradan bir hayat sürerlerdi. Kadın uzun yıllar sonra hamile kaldığında gökyüzüne şükranla bakıp şöyle dedi: "Bu çocuk özel olacak. Işık gibi saf, rüzgar gibi özgür." Hamileliğinin son aylarında kadının canı sürekli ayışığı otu adını verdikleri, sadece geceleri açan, nadir bulunan bir çiçeği çekti. Bu çiçek, ormanın derinliklerindeki kadim bir bahçede, eski zamanlardan kalma büyülü bir duvarın ardında yetişirdi. Bu bahçenin sahibi, efsanelere konu olan eski bir koruyucu, ay cadısı Luna idi. Kocası karısının sağlığı için gizlice bahçeye girdi ve birkaç ayışığı otu topladı. Ancak Luna onu yakaladı. Gümüş saçlı, gözleri yıldız gibi parlayan Luna derin bir sesle konuştu. "Bu çiçek sıradan bir ot değil, ışık taşıyanlardan birine ait. Karının içindeki bebek o ışığı taşıyor. Onun kaderi başka. Doğduğunda onu bana vereceksiniz. Sadece ben onun gücünü koruyabilirim." Adam, eşini ve doğacak çocuğu tehlikeye atmamak için bu anlaşmayı kabul etti. Kız çocuğu doğduğunda Luna hemen geldi. Onun gözleri gece gibi karanlık ama ışıkla parlayan bir bebeği kucağına aldı. Ona Rapunzel adını verdi. Ay çiçeklerinin içinden gelen bir çocuktu o. Saçları altın gibi parlıyordu ama dokunulduğunda hafifçe sıcaklık yayardı. Bu saçlar büyüyü içinde tutan bir tür enerjiydi. Luna onu bir kuleye yerleştirdi. Ama bu kule yalnızlık için değil, koruma içindi. Kulenin duvarları ay taşıyla örülmüştü. Dış dünya, Rapunzel'in içindeki ışığa zarar verebilecek karanlıklarla doluydu. Luna sık sık gelip ona eski efsaneleri anlatır, yıldızların dilini öğretirdi. Fakat zamanla Rapunzel büyüdü ve yüreği kendi yolculuğunu arzulamaya başladı. Geceleri saçlarını yıldızlara doğru uzatır, düşlerinde özgürlüğü görürdü. Bir gün kuzey rüzgarlarını takip eden genç bir prens fırtınaya yakalanıp ormana sığındı. Yıldızlı gecede bir şarkı duydu. Rapunzel'in sesi rüzgarla birlikte ona ulaşmıştı. Prens sesi takip ederek kuleyi buldu. Orada yolu yoktu ama bekledi ve sonunda Luna'nın gelişini gördü. Onun seslenişini öğrendi. "Rapunzel, göğün ışığı, uzat saçlarını." Ertesi gece prens de aynı sözleri söyleyerek kuleye tırmandı. Rapunzel onun gelişinden önce korktu ama sonra farklı bir sıcaklık hissetti. Bu, tanımadığı ama kalbinin hatırladığı bir şeydi. Prens ona dış dünyadan bahsetti. Yıldızların ötesinden gelen haberleri anlattı. Rapunzel, içindeki ışığın sadece korunmak için değil, paylaşmak için olduğunu fark etti. Gizlice görüşmeye başladılar. Rapunzel saçlarından ince bir merdiven ördü. Fakat Luna durumu fark etti. Öfkelenmedi, yalnızca üzüldü. Çünkü o da yalnızdı. Ona şöyle dedi: "Bu ışık senin ama dikkat et Rapunzel. Işık çok parlarsa gölgeyi de çeker." Ve sonra onu serbest bıraktı. Saçlarını kesmedi, lanetlemedi. Ona bir yıldız haritası ve kalbindeki ışığı nasıl koruyacağını öğretti.
Rapunzel ve Prens birlikte ülkeler dolaştılar. Gece çiçekleri ektikleri bahçeler kurdular. Geceleri şarkılar söylediler, gündüzleri yaraları sardılar. Rapunzel'in saçları artık sadece güzellik değil, iyileştirici bir güç taşıyordu. İnsanlar ona Ayın Kızı adını verdiler. Ama o hep şöyle derdi: "Ben sadece ışığımı hatırladım. Herkesin içinde ışık var." Ve böylece masal bir kulede değil, göğün altında, insanların kalplerinde yaşamaya devam etti.